Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş M Migros'tan aldığımız ürünleri tanıtacağım. Arkadaşlar ve videonun sonunda like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sürprizim, bir sürpriz ürün değil. Bu sefer bu videoda bir sürpriz ürün değil, bir sürpriz kişi tanıtacağım arkadaşlar size. Ama videonun sonunu kadar izleyin, yoksa sürpriz kişiyi göremezsiniz. Arkadaşlar ilk olarak Harry Potter ürünlerinden hazır mısınız? Dıttırdım. Harry Potter vardı arkadaşlar, bakın şurada Harry Potter yazıyor. Gözlük ve şimşek. <laughs> Çok tatlı bir bardak. Harry Potter. Bu bardağı buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar Harry Potter posteri göstereceğim. Bunların hepsini beş M Migros'tan aldım arkadaşlar bu arada. Hazır mısınız? Nay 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 nay. Üç boyutlu arkadaşlar. Bakın gerçek gibi. <laughs> Tatlı burada baykuşu var. Dumbledore, Harry Potter, Weasley. Weasley neydi? Weasley. Arkadaşlar soyadını hatırladım. Hermione, Cin gibi cüceler. Arkadaşlar böyle ve Hogwarts. Arkadaşlar böyle posterim böyle. Tam burama asmayı düşünüyorum. Ama daha güzel bir yerde bulabilirim odamda. Arkadaşlar koyuyorum içine. Arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi çok seveceğiniz bir tane durmuyor. <laughs> Çok seveceğiniz bir tane, çok seveceğinizi düşündüğüm bir tane ürünü tanıtacağım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dıttırıdan, dıttırıdan. Ee, arkadaşlar ne bayrağı diye unuttum. Gryffindor bayrağı arkadaşlar. Kırmızı ve aslan simgesi var. Hem kırmızı hem e, hem Harry Potter'ı hem kırmızı rengi hem de aslan hayvanını sevdiğim için bu bayrağı aldım arkadaşlar. Şimdi kıvıralım ve yerine koyalım. Arkadaşlar şimdi bir bir tane oyun oynayacağız sizle. Şimdi ben asalar da aldım arkadaşlar. Asalar da aldım. İki tane asa aldım. Bakalım bu kimmiş? Hmm. Şimdi arkadaşlar bunu bilin. Size on beş saniye veya yirmi saniye süre verdim. İlk olarak başlıyoruz. Başladık arkadaşlar, düşünün.
Ee, ondan çalmadan önce Dumbledore, ay söyledim arkadaşlar ya. Dumbledore'un asası. Dumbledore'dan e, neydi? Voldemort. Voldemort çalmadan önce Dumbledore'un asasıydı. Söyledim arkadaşlar. Ama bundan ağzımdan kaçırmayacağım. Bunu da ağzımdan kaçırmayacağım. Şimdi koyalım. Bakalım. Hazır mısınız? Dıy dıy. Dıy dıy dıy. Ejderha kalbinden yapıldı. Kötülerden biri. Abrakadabra. Hatırlıyorsanız öldürme büyüsü. Kötülerden biri diyorum. Her bölümde oynayan bir tane karakter. Her bölümde daha da güçleniyor. Düşünün. Ve süre bitti arkadaşlar. Bu Voldemort'un, Lord Voldemort'un deneyiydi. Agra, abra, kadabra. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ve abone de olmayı. Arkadaşlar şimdi size sürpriz kişiyi tanıtacağım. Bir dakika bekleyin. Hazır mısınız arkadaşlar? Dünyanın en tatlı kişisi Dırdırın Sushi. Benim kedim arkadaşlar. Bir yaşında ve erkek. <laughs> Çok tatlı. Adını Sushi koydum çünkü ee, <laughs> sushi yemeğini çok seviyorum. Bırı bırı bırı. Gözleri bal, re bal, bal renginde. Arkadaşlar yerinde durmuyor. <laughs> Ama fazla sıktım. Arkadaşlar videom sona erdi. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.